Titredi sesin, nedendir bilmem. Hayat geçmişinde bir anı saklar. Soldurmuş gülünü fazla da girmem. Gözünde her damla bir anı saklar. Böyle garip bir aşk, kördüğüm gibi. Garibanın teki gördüğüm gibi. Kim darılır ona sorduğum gibi. Çaresiz bir halde kalbini yoklar. Dağladığın yürek soğur mu sandın? Yarsız mutluluğu bulur mu sandın? Döken gözyaşını kurur mu sandın? Gördüm düşmüş saçına beyaz aklar. Hem kalbinden vurmuş, sağlasan güven, öze söze hitap edip de seven. Hesaba katmadın ki sözü diyen, kendi ihalesini bana yükler. Dostlar günde işe yarar sanmıştım. Ben ona çok alternatif sunmuştum. Bir kuru hayal uğruna yanmıştım. Yar gelecek diye yolunu bekler. Her an her gün muteber ansa da, ateş düştüğü yerdedir yansa da, vefasız kıymetin olmaz dönse de, bir başka çiçeği elbette koklar, bir başka çiçeği elbette koklar, koklar. Şiir Muteber Sadık Satılmışoğlu.